Ses ne? Baba, baba!
Ne oldu kızım? Ne oldu?
Baba, bu- buradaydı.
Kim buradaydı?
Bebek.
Gördün mü? Masal, sana bir şey söyleyeyim. Dolabında falan olmasın. Ha, dolabında olmasın. Dolabına bakalım mı?
Ben ilk önce kameradan bakın, ben çok merak ettim hem.
Ama sen uyuduğunda geliyor ya da gel kameraya bakalım. Orada çıkalım buradan, kameradan bakalım burada gelecek mi? Eşyaları bırakalım. Tamam. Hadi geç kameradan bakalım. Masal, biberonu aldın mı? Tamam, o biberonu şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dolabın orada olabilir. Dolabını oraya koy istersen o biberonu. Olur mu? Masal, oraya mı koyacaksın onu? Hadi oraya koy. Masal, aa elektrikler. Aa Masal bayıldı. Masal bayıldı. Dur, dur, dur geliyorum Masal, hemen geliyorum. Bekle, bekle, hemen geliyorum. Korkunç bebek geldi Masal, bebeğe bak, bebeğe bak.
Aa, çok korkuyorum.
Masal, ben kaçıyorum Masal, bekle geleceğim. Masal, Masal gitti mi? Gitmiş. Ya bu bebeğe, ya altı da bir pis kokuyordu, sana bir şey söyleyeyim mi? Biz bu bebeği alalım. Biz o bebeğe biz bakalım. İyi olsun. Korkunç olmasın. İçeride, içeride ona yatak yaptım. Yatağa şimdi gideceğim, bakacağım yatakta yatıyor mu diye bakacağım. Tamam, korkunç bebeğe bakacağım şimdi içeride yatakta.
Bana yardım et bu.
Aa, seni çöz, çözmem lazım. Dur bekle, çözüyorum seni. Çözdüm, gel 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 gel. Gel gel gel.
Anda
İçeride şimdi beşik yapmıştım. Beşiğe bakalım içeride.
elim acıyor.
İçeride beşiğe bakalım.
Nerede?
İçerideki beşiğe. Ha, içerideki beşiğe. Aa. Aa, korkunç bebeğe bakın. Korkunç bebek değil aslında. Aslında iyi bir bebek. Bir şey söyleyeyim. Ay, altı pis kokuyor.
<laughs>
Aslında hiç korkunç değil. Ama bir anda kızınca çok korkunç oluyor. Masal çok sarıldım.
Baba!
Aa kaybol. Aa korkunç oldu Masal. Korkunç bebek, kaç kaç kaç. Kaç, korkunç oldu. Korkunç oldu Masal, hemen korku. Emzikleri nerede?
Buraya geldi.
Emzik. Oraya mı gel? Emzik lazım. Emzik, emzik. Emzikler nerede?
Orada.
Ah, ah, emzikleri bul. Oyundaki gibi altın emzik vardı ya, altın emziği ver. Gel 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 gel. Altın emziği ver. Bakayım, o mu altın emzik?
Aa, altın getir o. Ben altına getir.
Altın emzik o mu? Bak ağlıyor. Ağlıyor korkunç bebek.
Altın altın.
Hayır, ver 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 ver. Korkunç bebek ağlıyor. Ay düzelmiş tekrar ya. Bak çok hızlı. Çok hızlı, tekrar eski haline dönmesin. <laughs> Kızma bebek, kızma. Kızma. Evet, gül biraz. Ay Masal kızacak.
Çekiliyor.
Masal kızacak, kızabilir. Masal. Masal. Ay çok tatlı ya. Tatlı ya. Ay çok tatlı. Bebek çok tatlı. Masal çok sarıldım.
Baba.
Aa kaybol. Aa korkunç oldu Masal. Korkunç bebek. Kaç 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 kaç. Yine korkunç bebeğe dönüştü bu ya. Burada mı? Aa, aa. Masal burada yok.
Orada ya.
Hani buradan kayboldu.
Demin oradaydı.
Burada yok Masal. Şu korkunç bebeği nereden evimize, evimize geldi ya? Ona emzik veriyoruz.
Hadi gel.
Neler yapıyordu? Oyunda neler vardı?
Biz ona süt verelim mi? Yemek yapsın.
Oyunda neler vardı? Emzik vardı.
Evet.
Bez veriyorduk. Ne yapıyorduk? Seni biberon vermedik.
Bir, bir burun vermedik.
Biberonu al hemen oradan.
Bir burun.
Biberonu verelim. On ses geldi.
Aa, ses geliyor. Masal korkunç bebek yine içeride galiba. İçeride mi?
Bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Senin odanı da dağıtmışlar. Odana bak.
Ya.
Oo Masal şuralara bak. Masal her yeri dağıtmışlar ya.
Bunu bile koymuş.
Rujunu bile dağıtmışlar ya. Şurayı nasıl toplayacağız? Bu kötü bebeği yakalamamız lazım, korkunç bebeği. İlk önce şunları toplar mısın? Şunları bir topla. Topla topla topla, geliyorum hemen. Topla geliyorum. Biliyor musun? Topla etrafı, topla topla. Onu da orada toplamamışsın. Topla.
Bebeğin saçını bile çalmış.
Şuna bak ya, ne yapmış ya. Onu bile bozmuş. Tüm oyuncaklarını bozmuş Masal'ın. Aa, Masal, Masal elektrikler gitti. Elektrikler gitti. Geç geç geç. Masal ışık alalım hemen. Işık alıp gelelim. Masal ışığı aldık.
Çok korkuyorum.
Işığı aldık evet. Gir gir gir. Sen bak içeriye. İçeri bak, içeri içeri gel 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 gel.
Ben çok korkuyorum bak.
Gel, ben de çok korkuyorum Masal. Nerede acaba? Bak bakalım sağ solda bebek var mı? Sesi de geliyor korkunç bebeğin.
Evet, çok korkuyorum.
Çok korkuyorum. Şuraya bak Masal.
Hayır, hayır, hayır.
Masal. Masal dolabı açacağım. Dolabı, dolabın içinde.
Sen açacaksın, sen açacaksın.
Dolabın içinde ses geliyor, bebek ağlama sesi.
Sen açacaksın.
Ben mi açayım? Şunu mu açayım?
Evet.
Bunu mu açayım Masal? Bu dolabı açayım. İçinde mi acaba?
Evet.
İçinde midir acaba? Masal çok korkuyorum. Orada ışık var. Burada ışık yok ya. Işıklar gitti bu Masal'ın odasında. Aa, aa, kaç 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 kaç. Burada bebek. Bence ışıklı burada. Burada kalalım Masal. Burada ışık var, burada kalalım. Ya şu korkunç bebeği bir bulmadık ya. Bulmamız lazım korkunç bebeği. Acaba içeride pusette mi yatıyor? İçeride yatıyor mu? İçeriden ses geliyor, ağlama sesi.
Evet.
Yine kızdı. Ha, kö ay, ay korkunç bebek. Korkunç bebek lütfen. Lütfen korkunç bebek kızma. Kızma kızma kızma. Masal, Masal emziğini getir. Altın emziği nerede?
Ama sen nasıl?
Altın emziği nerede? Ha ışık var. Ha ışığı beğendi.
Kardeşim.
Ha ışığı beğendi. Arkadaşlar ışığı.
Biraz değil mi zaten?
Evet ışığı beğendi. Dur bakayım ben de.
Kedi gibi. <laughs>
Oo ışığı beğendik. Işığı beğendi, ağlamıyor. O zaman hep ışık tutarız bu bebeğe. Hep bebeğe ışık tutarız. Işık mı tutalım sana? Al Masal. Masal altın emzik. Sarıl ona, sarıl. Çok tatlı sarıl.
Gri.
Çok tatlı.
Gri. Gri.
Masal yine kızıyor.
Ay.
Yine kızıyor Masal. Kızıyor Masal. Masal kızıyor. Sarıldın ya. Şu ışığı da al şuradan ya. Işığı alma. Aa, aa bebek. Masal Masal bebek bebek bebek. Masal Masal kaç. Kaç bir şey buldum Masal. Şu, şunu ona verelim. Tamam mı? Bunu ona verelim.
Hayır, en sevdiğim eşek.
Eşeği ona verelim. İçeride mi? Bak bakalım şeyinde mi? Orada mı? Aa, yine oradan gitmiş ya. Nereye gitti bu bebek ya? Bebek neredeyse yine. Nereye gitti acaba Masal? Sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu verelim. İzleyelim bakalım gelecek mi buna? Bunu sever bebekler biliyor musun? Gel izleyelim. Kameradan izleyelim. Hadi gel kameraya bakalım. Hadi gel gel. gel. İçeri gidelim kameradan bakalım. Gelecek mi? Geldiği anda ne yapalım biliyor musun? Biberonu verelim. Biberonu al oradan. Biberon var diye.
Evet.
Orada biberonu var diye onun. Biberonu verelim, yakalayalım, dışarıya atalım kapıdan. Tamam mı? Hadi ya, onu götürelim evden atalım.
Masal Masal. O bezi de şimdi o bebeğe takalım, korkunç bebeğe. En biberonu da verelim. İçeride mi? İçeride mi? Yatıyor mu orada?
Kamerayı kırmış.
Kamerayı da mı kırmış?
Hı.
İçer... Aa orada orada orada. Orada ses çıkarma. Şimdi ben ona biberonu vereceğim. Gel diyeceğim buraya. Tam biberon onu da vereceğim.
Ne yapacağız?
Tamam mı? O anda yakalayacağız. Kaçırıp çıkartacağız onu, tamam mı evden? Cici bebek. Cici bebek ister misin?
Ee,
İster misin? Süpersin, bebeği yakaladın. Bebek burada şimdi. Onu hemen hemen dışarı atalım Masal. Aa düşecek. Aa, düşme. İçinde içinde bebek içinde Masal. Bebek içinde al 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 al. Al al al.
Hadi salıyorum.
Götür. Hayır sallama sallama sallama. Hemen dışarı at bebeği. Hemen dışarı at.
Aa, hareket ediyor.
Hemen dışarı at bebeği. Dur dur dur.
Kapıyı aç.
Kapıyı açıyorum. At. At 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 at, at dışarı at. Attın mı? At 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 bırak bırak. Attın mı? Oh be, bebekten kurtulduk çak. Oh Masal çok kolaymış ya.
Evet.
Ya kurtulduk sonunda bebekten.
Kaç zamandır oldu yani.
Ha?
Kaç zaman
Evet kaçsam. Masal kapıda bebek. Yine kapıda kapıyı çalıyor.
Ya ne oluyor çocuk çocuk başımızı şişirdi.
Mas Ya vay. Bebek kapıda yine Masal. Neyse kapıyı kilitleyelim de bir kere de kilitleyelim. Kilitleyelim.
Ama hadi.
Hiçbir yerden giremesin.
Ama onun sihiri var.
Bugün çak. Tamam bugün kurtulduk biz ondan.
Bence.
Buradan giremez içeriye.